Bugün yeniden sizlerleyim. Ban konusundan giriş yapıyorum. Son 3 sezondur aşırı düzeyde haksız ban atılıyor. Ortak bir bakış açısı olarak sisteme erişimi olanların da fark ettiği gibi hilesiz oyunculara ban atılıyor. Şu anda büyük bir kesim direkt hile olarak işaretleme yaptığı için bunun sonucunda aşırı düzeyde haksız ban atılmış oluyor ve ban yiyen hesapların çok büyük bir kısmını geri açmıyorlar arkadaşlar. Eagle System şu anda mobil ağırlıklı olarak Orta Doğu ve Asya bölgesini inceliyor. Avrupa serverına geldiğinde makro kullananlar dahil bir sürü hesaba ban atılacak ve bu banlar, tekrarlıyorum, müfettişler tarafından atılıyor. Hile kullanan arkadaşlara da buradan sesleniyorum. Artık vazgeçin şu lanet hileden. Vallahi bitirdiniz bizi. Hayatımızı sömürdünüz lan diyorum. Ve inceleme yapan arkadaşlara da ellerini vicdanlarına koyarak inceleme yapmalarını söylüyorum. Ve raporlama sistemine giriyorum. Şu anda 7076 banım var benim. Şurada inceleme doğruluk oranımı düşük görebilirsiniz. Bunun da sebebi önceki iki sezon gibi bu sezonda çok fazla haksız ban durumu var. Daha önceki videolarımda da bunun detaylarını belirttim. Raporlama sistemi neden yavaş işliyor? Bu sorudan devam ediyorum. 4 tane ekran yakalaması aldım. Bakın, birinci göstereceğim raporu 119 kişi işaretleme yapmış. Bir diğerini 136 kişi, bir diğerini 142 kişi işaretleme yapmış. Burada ekstra bir parantez açacağım. Adamda belli olmayan bir hile durumu var. Ben bunu diğer ve uygunsuz davranışlar olarak gönderdim. Adam gördüğünüz gibi %63'lük orandan dolayı ban yemedi. Bir diğerine geçiyorum. 158 kişi işaretleme yapıyor totalde. Bu adam da hile olmadığı halde auto damage'den ban yiyor. %91'lik bir oranda. Önceki iki sezonda olduğu gibi çok fazla haksız ban atılıyor bu sezonda. Örnek bir resim hazırladım. Tekrar inceleme butonu gittiği için şöyle bir durum oluşuyor. Burada 3 tane hile olan oyuncuyu işaretledim ben. Bunların üçü de ban yemediği için bunların üçüne de tekrar inceleme gönderdim. Bu incelemenin sonucu gördüğünüz gibi Re-Review Result 3650 gün ban olarak geri döndü. Yani hileli oyuncular ban yemiş oldu. İkinci, bence bu daha kötü bir durum. Hile olmayan bir oyuncu ban yiyor. Ben tekrar inceleme gönderdiğimde bu no violation'a çeviriyor. Yani adamın hesabı kurtulmuş oluyor. Hilesi olmayan bir oyuncu haksız ban yediğinde bunu kolay kolay açmıyorlar.
İncelemelerim sırasında enteresan bir durumla karşılaştım. Aynı hesabın iki farklı videosu denk geldi. Videodaki hesabın desenlerine dikkat edin.
Attack the mark.
Bu durum bir hesabın iki kez banlanmasıyla da sonuçlanabilir. Ya da birinci video hile olarak veya ikinci video hile değil olarak çıkarsa ne olacak? Burası da ayrı bir paradoks tabii ki. Bu saçma durumu inşallah düzeltirler diyorum. Geçen sezonun enteresan kill alan oyuncularını gösteriyorum şimdi. Adam 32 kill almış, 35 kill almış, 37 kill almış, 38 kill almış. Adam 41 kill alıyor. Gördüğünüz gibi beyaz mumyalı, yükseltilebilir silah olan bir hesap. 44 kill alıyor. Tekrar söylüyorum, bu kill sayıları kesinlikle normal değil. 3 kill alıp hala ban yiyen hesaplar var. Elinizi vicdanınıza koyun diyorum. Burada rank sisteminden ekran alıntısı yaptım. Geçen sezonun birincisi 253 banla Sümeyye oldu. 62 gün bir inceleme yapıyor. 253 tane hile banlıyor. Bakın ben bu rank sırasına giremiyorum. Bu rank sırası nasıl işliyor gerçekten hiç anlamış da değilim. Sadece şu kadar gösteriyorum. Ben 59 gün inceleme yapıyorum. 708 kişi banlıyorum. Son olarak raporlama sistemine erişimi olan arkadaşlara sesleniyorum. Bir oy kullanırken kendi hesabınızı düşünerek oy kullanın. Yarın öbür gün oy kullanılacak hesap sizinki olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.